Oradan buradan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şok marketlerde bu hafta çarşamba günü beş Şubat'ta başladı. on bir Şubat iki bin yirmi beşe kadar geçerli indirimli ürünlere bakıyoruz. Bu videoda mutfak ürünleri, çeyizlikler, giyim malzemeleri, elektronik eşyalar var. Gıda temizlik ürünlerini ayrı bir içerik olarak sizlere sunacağız. Lila mor kalpli cam tencere iki litre üç yüz doksan dokuz lira. Sevgililer günü fincan seti yüz kırk dokuz T L. Malum önümüz on dört Şubat. Kalpli şeyler artık böyle sıkça görürüz. Kalpli kelepçeli kek kalıbı yirmi dört santim çapında yüz yirmi dokuz lira. Lav meşrubat bardağı üçlü. Bunda da kalpler var tabii ki. yüz dokuz T L. Şok aktüel indirimlerinde Lav su bardağı üçlü doksan dokuz doksan beş. Lav karaf bin iki yüz C C hacimli seksen dokuz doksan beş. Kalpli cam çerezlik on beş santim genişliğinde yirmi dört doksan beş. Bambu dikdörtgen çerezlik yüz on dokuz lira. Bambu yuvarlak çerezlik var arkadaşlar. yirmi santim çapında yüz on dokuz T L. Ahşap ayna doksan dokuz doksan beş. Ahşap ayna var arkadaşlar. Buyurun. Bambu papatya çerezlik. Farklı farklı gözleriyle böyle misafirler geldiğinde karışık çerezleri koyabilirsiniz gözlere. Güzel bir görsel oluşturuyor. Hoşuma gitti yani. yüz on dokuz lira. Bambu kalpli çerezlik yüz on dokuz T L. Arzum kahve filtre kağıdı kırklı paketi otuz dokuz doksan beş. Arzum Minio Duo ikili kahve makinesi iki bin dört yüz doksan dokuz lira. İki gözlü olmasının şu güzelliği var. Mesela kimi orta, kimi şekersiz istiyor. Bir tanesinde ortalar, diğer gözde de şekersizleri aynı anda yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Arzum Bonjour filtre kahve makinesi bin beş yüz doksan dokuz lira. Mikado L E D Bluetooth hoparlör beş yüz doksan dokuz T L. Çok farklı bir yapısı var. Böyle hem, e, görsel lamba şeklinde. Patrix tuz lambası üç yüz kırk dokuz lira. Forever U S B şarjlı dekoratif lamba iki yüz on dokuz lira. Forever cam dekoratif aydınlatma üç tane kalem pille çalışıyor iki yüz yirmi dokuz lira. Kadınlar için ince polar tek alt yüz elli dokuz T L. Bu hafta şok indirimlerinde kadınlar için pijama takımı üç yüz kırk dokuz lira. Erkek oduncu gömleği iki farklı desende iki yüz kırk dokuz lira. Dantelli bralet yüz on dokuz T L. Erkek boxer'ı altmış dokuz doksan beş. Kadınlar için simli soket çorap otuz dokuz doksan beş.
Kadınlar için marul soket çorap yirmi dokuz doksan beş. Beşli erkek casual çorap farklı desenleriyle seksen dokuz doksan beş. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim ziline tıklayıp tümünü açmayı lütfen unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum her birinize. Kadın terlik kürklü yüz on dokuz lira. Erkek gondol terlik var arkadaşlar. Bu da yüz kırk dokuz T L. Kadınlar için pomponlu terlik yüz on dokuz lira. Bu çarşamba başlamıştı indirimler. on bir Şubat iki bin yirmi beşe kadar geçerli. Kutulu kemer altmış dokuz doksan beş. Forever mini saç düzleştirici yüz yetmiş dokuz lira. Değişik bir ürün bu da. Sinbo saç kurutma makinesi bin doksan dokuz T L. Mandallı fotoğraf çerçevesi yüz yirmi dokuz lira. Ledoled taşınabilir masa lambası iki yüz yirmi dokuz T L U S B'den şarjlı. Çapraz omuz çantası yüz yetmiş dokuz T L. Sport Tight doksan dokuz doksan beş. Panty Fluffy Thermal Tight peluş termal iç yüzeyi var. üç yüz yetmiş dokuz lira. Kadın pijama takımı yumuşak kumaştan üç yüz doksan dokuz T L. Kadınlar için ikili derbi soket çorap kırk dokuz doksan beş. Kadın ikili slip altmış dokuz doksan beş. Zincirli omuz çantası iki yüz yirmi dokuz lira. Puzzle bin parça farklı resimler yetmiş dokuz doksan beş. Kalp balon on iki dörtlü seti on iki inçlik otuz dokuz doksan beş. Minki biblo bebek on beş santim büyüklüğünde doksan dokuz doksan beşte bunun fiyatı. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eğer izlemediyseniz hala BİM yedi Şubat iki bin yirmi beş kataloğu da yayında. Ona da mutlaka tıklayıp göz atın. Hoşça kalın.